Ben bugüne kadar da denk gelmedim. Stripe de aynı şekilde, sadece paraya el koyma işi şu an Amazon'da var. Amazon maalesef şu ana kadar e, yani dropshipping yapanların özellikle paralarına el koyuyor. Evet arkadaşlar, e, ödeme yöntemleri dediğim gibi üç seçeneğimiz var. Stripe, PayPal, Shopify Payments. Arkadaşlar, Shopify Payments kullanmak için de şu an bazı yöntemler var arkadaşlar. E şimdi e, internette yani sanal değil de yere adres satan firmalar da var mesela. Mesela diyelim adam e, bir odasının işte adresini ya da ne bileyim evinin adresi farklı ya da işte bir e, garajının adresini falan tarzı yerleri satabiliyor ya da bunun için işte büyük yerler vardır, ofisler vardır. O ofislerden bir adres satın alabiliyorsunuz. Bu ofisleri, oradaki adresi e, satın aldığınız takdirde şirketinizin adresini oraya taşırsanız e, bu şekilde Shopify Payments kullanabilirsiniz. İkincisi, bu şekilde Stripe hesabını